Özür dilerim. Bak gerçekten özür dilerim.
Yani aklını başına topla. Adam seni kapının önüne koyacak. Yaklaş. Yani gönlünü hoş et.
Onu bunu anlamam, git başka odada yat.
Pardon, karım beni aynı odada istemiyor mu diyeceğim. Cesaretin varsa git kendin. Biliyorum sandalyenizi de kendiniz çekebilirsiniz hanımefendi ama...
Yeni bölümde Mahmut Cevher'in canlandırdığı karakterin Cihan'la gerilim dolu sahnelerde karşı karşıya geldiğini sıkça göreceğiz. Cihan, kardeşi Kaya'yı kurtarmak için Mahmut Ağa ile masaya oturacak ve zorlu bir pazarlık yapmak zorunda kalacak. Mahmut Ağa'nın Kaya'nın hapisten çıkması ve şikayetin geri çekilmesi karşılığında Cihan'a ağır bir şart sunacağı düşünülüyor. Bu şart Zerrin'i oğluna gelin olarak istemesi olacak. Cihan bu teklifi kabul edip etmeme konusunda büyük bir ikilem yaşayacak. Öte yandan Kaya hapiste kaldığı süre boyunca amcası Ecmel ile birçok kez yüz yüze gelecek. Ecmel'in sert tavrı ve baskıları Kaya'yı derinden etkileyecek. Sadakat Hanım ise Kaya'ya zarar gelmesini önlemek için devreye girerek Ecmel'le görüşme yoluna gidecek. Bu görüşmede Kaya'nın hapisten çıkarılması için bir pazarlık önerilecek. Sadakat Hanım'ın teklif ettiği bu pazarlık hikayenin seyrini kökten değiştirebilir.